Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz inandık kendimize. Gözümüz tam hedefte. Koşarız, başarı durmayız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. El ele, birlikte çalışırız. Çünkü biz hızlı ayaklarız. Çünkü biz hızlı ayaklarız.
Azim.
Çalışmam gerek. Benim herkesten çok çalışmam gerek. 7, 8, 9. Başarılı olacağım. Başarmak için elimden ne geliyorsa yapacağım. 21, 22, 23. Bıkmadan, usanmadan çalışacağım. Yılmayacağım. Başaracağım. Başarmak zorundayım. Benim herkesten daha fazla çalışmam gerekiyor. Hasan'ı nasıl geçebilirim?
Gece uyudun mu sen?
Ondan daha hızlı olmam lazım. Ama nasıl?
Esas amacın Hasan'ı geçmek olmamalı Ali.
Çünkü Hasan uzun süredir sadece koşuyor. Bunun için çalışıyor.
Ay. Ha?
Aa.
<laughs> Akif Hoca'nın dikkatini çekmek için mecburum. Aa,
Ha? Ne yapıyor bu?
aa, şuna baksanıza.
Ay, şunun haline bakın.
Ne oluyor?
Yakında asıl müsabakalar başlar. Evet, yaklaşıyor.
Her saniyeyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Bu sıralar daha sıkı çalışmamız lazım.
Her gün spor yapıyoruz zaten.
Oo.
Evet ama gerektiği gibi değil.
Evet. En iyisi müsabakalara hazırlanıyormuş gibi çalışmak.
O halde daha rahat bir yere gidip plan yapalım.
Hava da çok güzelmiş. Hadi bahçeye çıkalım arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun buldum Yusuf. Onu mu oynasak?
Olur.
Ha, gitmişler. Aman ne güzel. Ay.
Ay.
Hı?
Tecrübelerime dayanarak konuşmam gerekirse...
Hangi tecrübelerini?
Hatice. Konumuz bu değil. Bence Hasan'ın çok sıkı bir antrenman programı var.
Hı? Biz de yapalım. En azından Akif Hoca'nın çalıştırdığı gibi olsun.
Aynen öyle. Hatta Akif Hoca'nın temposunu ikiye katlayıp çalışalım.
O zaman marş marş.
<laughs> Siz de mi buradaydınız?
Oyununuz bitti galiba. Sizin de hava almanız bitti galiba.
Burası açık hava zaten Ali.
<laughs> O zaman kolay gelsin. Hı?
Ha? Ha?
Ha?
No.
Aa, ne güzel de çalışıyorlar. Aa, iyi vuruştu.
İnanılmaz.
Ay.
Benden bir şeyler öğrenmişsin.
Çaylak sayesinde yıllardır yapıyorum bunu. <laughs> Sen bilmezsin.
Sahada heyecanlı dakikalar.
Hey! Hey!
Mete de bana engel oldu. Ben ona bağırıyor muyum?
Bu kadarı fazla ama.
Hey! Tamam, tamam. Ben emekleyerek geleceğim. Hadi sen koş.
Boş ver Ali. Hasan antrenmanını bitirince devam edersin.
Aslında meydan okumak için güzel fırsat. Bir yarışa var mısın?
Aa, burada işler karışır. Neden olmasın? Bana da değişiklik olur.
O zaman yarın saat 2'de. Anlaştık.
Sana.
Sakin ol. Ne oldu?
Derin nefes almasını söyle.
Ay.
Evet, şimdi derin bir nefes al.
Tamam, tamam, iyiyim. Hasan'a meydan okudum.
Ha? Gerçekten Hasan'a meydan mı okudun?
Ha?
Cesurca.
Tamam. Sana birkaç taktik vereceğim.
Ha, dinliyorum.
Hızlı koşmak istiyorsan topuk burun yöntemiyle koşma.
Topuk ne?
Sen de umut göremiyorum Ali.
Şapkayı öyle taktığın sürece hiçbir şey göremezsin Bahar.
Bu topuk burun yöntemi. Vücudunu öne vererek ayakkabının burnundan destek alırsan daha hızlı koşarsın.
Hı? Hmm. Hı?
Bunun dışında bacaklarını güçlendirerek daha hızlı koşabilirsin.
7, 8, 9. Aileme söz verdim. Ben çok başarılı olacağım.